Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün mis gibi bol acılı evde çiğ köfte yapacağım. Tüm baharatlarımı, malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizlere sayacağım. Şöyle robotta yoğuracağım. Daha önce elde yoğurmuştum. Bir kere de robotta deneyeyim dedim sevgili takipçilerim. Malzeme olarak iki su bardağı ince köftelik bulgur, bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı normal sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolu dolu salça, biber ve domates karışık, bir limon, bir adet soğan, dört diş sarımsak, ikisi küçük aslında üç diş sarımsak sayılır. Baharat olarak kırmızı toz biber, isot, pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve sumak kullanıyorum. Böyle. Şimdi öncelikle ılık suyumu bulgurumun içine döküyorum. İnce bulgurumuzun içine döküyoruz. Şişmesi için. Bunu kenarda dinlendireceğim. İyice yumuşadıktan sonra makinemin içine, onu kenarda bekletiyoruz bulguru. Makinemizin içine soğan, sarımsak, baharatlar, yağ ve salçayı alıyorum. Güzelce sosunu hazırlayacağım. Bu arada bu tarifi mutlaka yapmalısınız. Orijinal çiğ köfte tarifi. Evde orijinal çiğ köfte nasıl yapılır? Merak edenlere. Şimdiye kadar bir sürü yemişsiniz. Bir de evde yemek usulü benim tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle soğanı doğradım. üç dört parça ayırdım. Sarımsakları doğradım ve limon sıktım. Bunu mikserde yarım bir tur gezdir çalıştıracağım. İyice ezilecek. Daha sonra baharat, salça ve yağlar ekleyeceğim. Soğan, sarımsak ve limonumun yarısını sıktım. Onu iyice böyle mikserden geçirdim. Geçirdiğim soğana yağlarımızı yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Bunun akabinde hemen baharatlarımı şöyle koyuyorum. Baharatlarımı göstereyim tekrar.
Baharatlarımızı ekledik. Diğer limonumun yarısını da sıkacağım. Sosumuz şöyle bir hal oldu. Çiğ köfte sosumuz tüm malzemeleriyle gösterdim. Şimdi köftelik bulgurumuzu, yumuşayan köftelik bulgurumuzu bu sosun içine karıştırıp bir iki tur daha döndüreceğim. Evet, bulgurumuzu da ekledim. Şimdi robotu çalıştırıyorum. İyice sosla bulgur kendi içinde özler birleşecek. Evet, çiğ köftemiz iyice yoğruldu. Robotta geçirdik. Şimdi kabıma alacağım, tepsime alacağım. İyice karıştıracağım ve şekil vermeye başlayacağım. Ve çiğ köftemi tepsiye döktüm. Güzelce şekillendirdim. Tabi asıl klasik çiğ köfte şeklini yapacağım birazdan. Dinlenecek çiğ köftem son haliyle sizlere göstereceğim. Bu lezzetli, bol malzemeli orijinal çiğ köfteyi mutlaka ama mutlaka sevgili takipçilerim yapıp sevdiklerinize ve ailenize ikram edebilirsiniz. Artık dışarıdan almayacaksınız, emin olun. Yapınca ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Evet, çiğ köftemi sunumu böyle. Nefis çiğ köfteler hazır, yep yeplendi. Yanına da acı biber kornişonu ve marul, bol marul ve yeşillikle. Herkese şimdiden afiyet olsun. Orijinal çiğ köfte tarifimi mutlaka denemelisiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.